Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine çok şık, yapımı çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlar. Gerçekten yapımı çok kolay ve gösterişli bir model. Modelimizden yelek, şal, hırka, süveter, kazak istediğiniz her modeli uygulayabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Daha büyük yaparak bebek battaniyesi yapabilirsiniz. İpini değiştirerek çanta uygulayabilirsiniz. Bu şekilde modelimizi çok amaçlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi için uygun bir model. Ben modelime bugün bebe yünü kullandım. Sizler yapacağınız modele göre ipinizi değiştirerek modelinizi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyor iseniz beğen tuşuna basıp videolarımı beğenebilir. İsterseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Beni yalnız bırakmayacağınızı biliyorum arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Beraber yapalım inşallah. Modelimi ilmekleriyle başlıyorum arkadaşlar. İlmeği ben şöyle zincir yöntemiyle yapacağım arkadaşlar. İlk başta şöyle iki tane zinciri çektim ve ipimi sıkıştırdım. Daha sonra diğer milimi aldım. Bakın şöyle tutalım elimizle. Yapmış olduğum ilmeğe şöyle girdim. İpimi üzerinden atıyorum milimin. Bakın ilmeği çıkardım. Buradan almıyorum. Şöyle alttan girerek ilmeğimi alıp sıkıştırıyorum. Tekrar bakın girdim. İpimi attım. İlmeği çıkardım. Şöyle alttan alıyorum arkadaşlar. Alttan alıyorum bakın. Bu şekilde başlıyorum ben ilmekleri. Daha güzel oluyor. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Attım, ilmeği çıkardım. Şöyle alttan alıyorum. Bakın bu şekilde aldığınız ölçüye göre ilmeklerinizi başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bu kadar ilmeğimi başladım. Modelim üç ve katlarından oluşuyor. Başlarında birer tane ilmek yapıyoruz. Hemen ilk ilmeğimi şöyle düz alıyorum ve örüyorum. Yanındaki ilmeğimi de aynı düz alıyorum. Örüyorum. Bakın şöyle giriyorum. İpi üstten atıyorum. Bir ilmeği çıkarıyorum. Bu sıramı bu şekilde düz örerek tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, son ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi bir sonraki sıraya dönüyoruz. İkinci sıramızda yine aynı şekilde bakın ilk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğimi yine düz alıyorum. Yanındaki ilmeğimi yine düz. Bu sıramı da bu şekilde düz örerek tamamlıyorum arkadaşlar. Son ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum.
Evet. Bakın iki sıra böyle yaparak haroşa yaptık. Sizler istiyorsanız buradaki etek ucundaki modelinizi lastik ya da böyle haroşa yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hangisini seviyorsanız onu tercih edin. Şimdi modelimizi kuracağım. İlk ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum. Burada üç tane ilmeğimi şöyle içinden geçerek ilmek çıkartıyorum. İpi bu tarafa aldım, kendimden tarafa. Yine üç ilmeğin içerisine giriyorum. Bakın üstten geçerek hem bir tane ilmek artırıyorum hem de içinden bir ilmek çıkartıyorum. üç tane ilmeğim oldu arkadaşlar. Diğer milimdeki üç ilmeği şöyle çıkarıyorum. İpi kendimden tarafa aldım tekrar. Hemen yine şöyle üç tane ilmeğimden geçiyorum. İpi attım ve içinden çekiyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Tekrar üç ilmeğin içerisinden geçiyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. Artırdığımla birlikte üç ilmek oldu arkadaşlar. Diğer milimdeki üç ilmeği çıkarıyorum. İpi yine kendimden tarafa aldım. Şöyle üç ilmeğin içerisinden geçiyorum. Bir ilmek çıkarttım. İpi yine kendimden tarafa aldım. Bakın şöyle üstten atarak ipi yine arkaya geçiriyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. Diğer milimdeki üç ilmeği çıkarıyorum. İpi yine kendimden tarafa aldım. üç ilmeğin içinden geçtim. Bakın üstten atıyorum. Hem bir tane ilmek arttı hem içinden bir ilmek çıkardım. İpi yine bakın kendimden tarafa alıyorum. üç ilmeğin içinden geçip milin üzerinden geçiyorum. Hem bir ilmek artırıyorum hem içinden bir ilmek çıkartıyorum. üç tane ilmeğim oldu. Şöyle diğer milimdeki üç ilmeği de çıkarıyorum arkadaşlar. İpi yine kendimden tarafa aldım. üç ilmeğin içinden geçtim. Çektim. Ön tarafa aldım ipimi kendimden tarafa. Hemen milin üzerinden geçerek hem bir tane ip at, ilmek artırıyorum hem bir tane ilmek içinden çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle diğer milimden çıkartıyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Yine buradaki şöyle üç ilmeğin içerisinden Geçiyorum. İpimi attım. İlmeği çıkardım. İpi kendimden tarafa alıyorum. Yine içinden bir ilmek daha çıkarıyorum. Hem artırıyorum hem bir tane ilmek içinden çıkarıyorum. Ve son ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir sonraki sıraya geçtik. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ilmeğim var. Bir de artırmış olduğum ilmek var arkadaşlar. Bakın şöyle. üç ilmek, bir de artırmış olduğum ilmek. Şöyle üç ilmekle artırmış olduğum ilmeğin arasından şöyle girdim. Ve buraya bir tane ilmek çıkardım. Tekrar buradaki üç ilmeğin içinden giriyorum arkadaşlar. İpi üstten atıp ilmeklerin içinden çıkarıyorum. Bakın bu şekilde. Diğer ilmeğimi milimin üzerinden üç ilmeği çıkartıyorum arkadaşlar. Burada bakın başta da anlatmıştım. Buradaki ilmeğimizi delikli istiyorsak şöyle giriyoruz. Ama delikli istemiyorsak arka taraftan giriyoruz. Delikli istiyorsak buradan, delikli istemiyorsak şöyle arkadan girerek yapıyoruz. İpi attım, ilmeği çıkardım. Bu şekilde ördüğümüz zaman ikisinin arasında delik işi olmayacak. Burada üç ilmekle artırmış olduğum ilmeğin arasından geçiyorum. Bakın bir ilmek çıkardım. Tekrar üç ilmeğin içerisinden geçtim. Buradan bir ilmek daha çıkartıyorum arkadaşlar. Ve diğer milimdeki üç ilmeği çıkarıyorum. Hemen şuradaki artırmış olduğum ilmeği bakın. Buradan alırsam arasında delik işi olacak. Ama şöyle arkadan alırsam delik işi olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde örüp ilmeğimi çıkartıyorum. Yine aynı şekilde yapacağız. üç ilmeğim var. Bir de artırmış olduğum şöyle arasından giriyorum. Bir ilmek çıkardım. Buradaki üç ilmeğin içinden geçtim. İpimi attım. Bir ilmek daha çıkarıyorum arkadaşlar.
Ve diğer milimdeki üç ilmeği çıkardım. Buradan almıyorum. Buradan alırsak arada delik işi olacak. Arka taraftan alıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde örüyorum. Burada bakın ilmeklerin arasından geçiyorum. Bir ilmek çıkardım. Buradaki üç ilmeğin içinden geçtim. Buraya bir ilmek daha çıkarıp diğer milimdeki üç ilmeği çıkardım. Arka taraftan bu artırmış olduğum ilmeğimi örüyorum. Çıkarıyorum. üç ilmekle artırmış olduğum ilmeğin arasından giriyorum. Bir ilmek çektim. Tekrar üç ilmeğin içinden geçtim. Bir ilmek daha çıkardım. Ve diğer milimden ilmekleri çıkarıyorum. Buradaki artırmış olduğum ilmeği şöyle arkasından alıyorum. Düz örüyorum. üç tane ilmeğim ve son ilmeğim kaldı. Aradan şöyle giriyorum. Bir ilmek çıkardım. üç ilmeğin içerisine şöyle girdim. Bir ilmek daha çıkardım. Buradaki üç ilmeğimi diğer milimden çıkarıyorum. Son ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Arasında delik işi olmadı arkadaşlar. Diğer türlü almış olsaydım burada olduğu gibi arasında delik işi olacaktı. İstiyorsanız etek ucuna bu şekilde araya delik işi uygulayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. İstemiyorsanız burada olduğu gibi sadece arada delik işi olmadan düz örebilirsiniz. Şimdi burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. Burada üç tane ilmeğim var bakın. Şöyle üçüne birlikte giriyorum. Başa döndük şimdi. İpi attım, içinden çıkardım. İpi ön tarafa, kendimden tarafa alıyorum. üç ilmeğin içinden geçip bakın üstten atıyorum. Hem bir tane artırıyorum, hem bir tane ilmek çekiyorum. üç tane ilmeğim oldu. Diğer milimdeki üç ilmeği çıkardım. İpi kendimden tarafa aldım. Şöyle üç ilmeğe giriyorum. Üstten atıyorum. Hem bir tane artırıp hem içinden bir tane çekiyorum. İpi kendimden tarafa aldım arkadaşlar. Tekrar üstten atıyorum. Bakın içinden bir çıkardım. Hem aynı zamanda artırmış oldum. Diğer milimdeki üç ilmeği çıkardım. İpi kendimden tarafa aldım arkadaşlar. üç ilmeğin içinden geçtim. Bakın üstten atıyorum. Hem bir tane artırıp hem içinden bir tane çekiyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. üç ilmeğin içinden geçtim. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek artırdım. Diğer milimdeki üç ilmeği çıkarıyorum arkadaşlar. İpi yine kendimden tarafa alıyorum.
Burada üç tane ilmeği milime geçirip üstten ipimi atıyorum. İçinden bir ilmek çıkardım. Kendimden tarafa aldım. İlmeklerin içine yeniden girdim. Üstten atarak hem bir tane artırıp hem içinden bir tane çekiyorum. Diğer milimdeki üç ilmeği çıkardım. Şimdi ipi yine kendimden tarafa aldım. üç ilmeğin içerisinden geçtim. Bir ilmek çıkardım. İpi yine kendimden tarafa aldım. üç ilmeğin içinden girdim. Bir ilmek çıkardım. Bir ilmek artırdım. üç ilmeğimi şöyle çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın buradaki şöyle göstereyim. Burada kalan ilmeğimle son ilmeğimin arasında şöyle giriyorum. Pardon arkadaşlar, buradaki ilmeğimi şöyle bir geçireyim, çıkarmışız. Şöyle üç ilmeğin arasından şöyle giriyorum. İpi çıkardım. İpimi kendimden tarafa aldım arkadaşlar. İp kendimden tarafta. Şöyle üç ilmeğin içerisinden geçiyorum. İpi attım, ilmek çıkardım. İpi yine kendimden tarafa aldım. Tekrar üç ilmeğin içerisinden girdim. Bir ilmek daha çıkartıp bir ilmek artırdım. Buradaki ilmeğimi şöyle çıkardım. Son ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada üç tane ilmeğin bir de artırmış olduğum ilmek var. Şöyle arasından girdim. İpi üzerinden attım, ilmeği çıkardım. üç ilmeğin içerisinden şöyle giriyorum. İpi üstünden attım ve bir ilmek çıkardım. Diğer milimdeki üç ilmeği çıkarıyorum arkadaşlar. Buradaki ilmeğimi şöyle alırsak delikli yapıyorsunuz. Arkadan alırsak delik yapmıyorsunuz arkadaşlar. Arada delik işi olmuyor bu şekilde yaparsanız. Düz örüp çıkarıyorum. üç ilmekle artırmış olduğum ilmeğin arasından geçiyorum. Bir ilmek çıkardım. üç ilmeğin içerisinden giriyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Ve diğer milimdeki üç ilmeği çıkardım. Buradaki ilmeğimi şöyle alırsam arada delik işi yapıyorum. Arka taraftan alırsam delik işi olmuyor arkadaşlar. Ben arka taraftan alıyorum. Delik işi yapmayacağım.
Buradaki üç ilmeğin arasından şöyle giriyorum. İlmek çıkarttım. Şimdi üç ilmeğin içine giriyorum şöyle içinden girerek bir ilmek de buradan çıkardım. üç ilmeği diğer milimden çıkarıyorum. Buradaki ilmeğimi arkadan alarak örüyorum. üç ilmeğin şöyle bakın artırmış olduğumla arasından giriyorum. İlmek çıkardım. üç ilmeğin içinden giriyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. üç ilmeğimi diğer milimden çıkardım. Buradaki artırmış olduğum ilmeği arkadan alarak örüyorum. üç ilmekle artırmış olduğum ilmeğin arasından girdim. Bir ilmek çıkardım. üç ilmeğin içinden giriyorum şimdi. Şöyle bir ilmek daha çıkarıyorum. üç ilmeğimi diğer milimden çıkartıyorum. Buradaki artırmış olduğum arka taraftan alıyorum. Bakın burada üç, üç tane ilmeğim var. Şöyle son ilmekle üç ilmeğin arasından giriyorum. İlmek çıkardım. üç ilmeğimin içinden giriyorum. Bir ilmek daha çıkarıp üç ilmeğimi çıkartıyorum. Buradaki son ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın modelimiz oluştu. Bu şekilde modelimizi istediğimiz büyüklükte örüyoruz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi. İster yelek yapın, ister şal yapın, ister hırka, ister kazak, ister bebek örgülerinde kullanın. Tek yapmanız gereken şey ipi değiştirerek modellerinizi hazırlamak. Modelinizi bu şekilde yaparak tamamlayın arkadaşlar. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.